Şimdi başlangıcı yaptık sayılır. Çünkü devamını burada hamurların dinlenmesine bıraktık. Peşine yapacağız. Şimdi de bir köfte yapıyoruz. Bunu da böyle milföy hamuruyla kafes halinde kapatıp böyle sunumuyla görseliyle börek desek değil, ana yemek desek arada altındaki yoğurtlu ezmesiyle böyle gayet güzel bir ana yemek olacak.
Ne düşünüyorsunuz Emine Hanım?
Yani köfteye benziyordu.
Gibi.
Evet, üstüne evet anladım.
Ama kafes yapacağız milföyden. Yumurta sarısı.
Emine Hanım, bizim Akçaabat köftemizin suyu mu çıktı? Niye şimdi kafes köfte yapıyoruz ben anlamadım.
Onu Tahsin'e soralım yani ustamıza şey.
Şimdi burada şöyle bir Akçaabat köfte olsaydı, of!
Akçaabat köfte her zaman bu evde pişer, yapılır. Gidince de yenilir. Ama böyle köfte burada yapılmadığı için ben bunları yapıyorum. Zaten bildiği şeyleri yapmaya kalkışsaydım giderdim dolaptaki pazıyla lahanayı çıkartır, ona göre bir yemek yapardım. Ha ben burada bilmesini bilirim. Bilmesini bilirim. Hazır şeyleri alıp da pişirmesini yapmasını. Ama bir şef olarak hazır eve gelmişken diyeyim ki milföy nasıl kullanılır? Aman köfteyi farklı farklı nasıl hale getirebiliriz? Kaytaz böreği nedir? Bunları anlatmak dururken sen burada istiyorsun ki bana difrizden çıkartayım ana yemeği ısıtayım. Dolmalık iç vardı. Alırdık pazıyı, sarardık, atardık ocağa. Çok zor bir şey mi? Şefim ben.
Girebilir miyim araya? Akçaabat köfte bambaşkadır.
O öyle. Akçaabat köftenin en bariz özelliği nedir? Söyle. Tekte. üç, iki, bir. Bilmediğin şey hakkında da yorum yap.
Akçaabatlı olması.
Ben söylüyorum, sarımsaktır.
Sarımsaksız köfte olur mu yavrum?
Olmaz. Bak. Burada da var sarımsak. Ama Akçaabat köftede ne maydanoz ne başka bir şey. Sadece sarımsakla yapılır. Soğan da konmaz.
Soğanı sen mi soyarsın benim? Hadi bakayım. Sen onunla başla hadi. Çabuk Tahsin.
Kafes köfte için o malzemeleri saysın. Biz de burada bekleyelim.
Hadi bakalım.
Kafes köfte için gerekli malzemeler. Köftesi için beş yüz gram dana kıyma, bir adet soğan, bir diş sarımsak, bir adet yumurta, yarım demet maydanoz, bir su bardağı galeta unu, iki yemek kaşığı sıvı yağ, dört yemek kaşığı su, bir buçuk çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir buçuk çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı toz kırmızı biber. İçi için yüz elli gram kaşar peyniri, üzeri için iki yaprak milföy hamuru, bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı çörek otu. Yoğurtlu sos için iki su bardağı yoğurt, bir çay kaşığı tuz, bir diş sarımsak, bir avuç dereotu, bir avuç taze nane. Tahsin Şef kuru soğan ve maydanozları ince ince doğrayıp ardından baharatları ekliyor, ardından içi için kullanacağı kaşar peynirini küp küp kesiyor ve köfteyi yoğuruyor.
Kaşar peyniriyle şuraya koyacağım.
Tamam.
Şu maydanozu, şey, naneyle dereotunu güzel ince ince kıyar mısın?
Yapabildiğim kadar yiyorum.
İnce ince yaparsın sen.
Emine Hanım, Tahsin Şef her işi size yaptırıyor. Sonra da evinize geldim yemek yaptım diyor.
Ya olsun biraz öğrenmiş de olur ha.
Onların saplarını doğrarsan kalın olur ama.
E bunları buraya koyan abla temizleyip de koysaydın ya.
E o kadarını biz yapacağız da. Köftelerimi şöyle bakın.
Bu şurada suyum vardı. Suyumun içine parmaklarımı ıslatıyorum. Ardından şöyle avucumun içini ıslatıyorum.
Şefim ellerini biraz yavaş sallar mısın? Bak suyunu damlatıyorsun.
Aynen öyle.
Şimdi şöyle açtık içini. Ardından bir tane kaşar peynirini aldık, içine koyduk. Şöyle kapatıyorum. Bir rulo haline getiriyorum. Ardından bunları kızartacağız şöyle bir tavada. Fırın tepsisi, yağlı kağıtlı bir fırın tepsisinin üzerine dizeceğiz. Milföylü üzerine böyle artı artı kafes işareti yapacağız. O da bir işlem. O yüzden bakın bunları ben böyle hızlıca yapayım. Ya bir dereotu temizleyeceksin abla ama. Üç gün oldu.
Temizleyip de koysaydınız.
Bu köftelerimi koymak için bir tabak.
Öyle saplarından doldurdunuz oraya.
Bak elin yağlı, dolabı tutuyorsun.
Dolapların kapaklarını da yağlama.
Yağlı elimle tut.
Heh, yağ yapma.
Gel bakayım.
Ben bak rahatsız bir insanım.
Estağfurullah, titiz diyelim ona.
Gözlerim rahatsız ya. Onlar oralara çıkıp oraları yapamayırım ben.
Yapma yapma, ben yardıma gelirim. Şurada on beş dakika evim.
Oldu mu şefimiz?
Olmaz mı ablam, sen yapmışsın olmaz mı ya?
Ha?
Sen benim işimi beğenmiyorsun ama ben senin işini beğeniyorum.
E ben de seninkini beğeneyim de sana takılıyorum. Ben buraya katıldım eğlenmek için.
Değil mi? Biz de eğleniyoruz şu an.
Evet.
Düğünde ne takıldı sana, hatırlıyor musun?
Ne bileyim oğlum, oldu otuz otuz yedi senedir unuttum gittim.
Hiç mi? Aa, hatırlarsın canım.
Unuttum gittim yavrum. Bunları da doğuracak mıyım? Yok.
Evet, onlar da doğranacak abla. Onu bunun içine at istersen. Yoğurtla birlikte karıştıracağız onu. Ben şu köfteleri hızlı hızlı yapayım. E altın altına nasıl hatırlamam? Ben altını hep unutmam ama. Annem hatırlıyor mesela. Altın iyice bir duygusallaştı.
Yok yok.
Anısı var. Anlarım.
Evet.
Altınla alakalı anı var, anlarım.
<laughs>
Altınlarını kim aldı da ev yaptı ya da araba aldı.
Araba değil de benim e, Samet'im ufak idi daha dört yaş, dörde gidiyordu.
His.
Halasının çocukları orduya Funda'ya gittiler. Bak arabamız var, her şeyimiz var bizim. E, çocuk aklı bıraktı gitti beni. Ben de korkuyorum ya, ben yılandan çok korkarım. Oralarda fındık tarlalarına yılan olur diye, ona sokar diye ağlıyorum. Duydum ki gitti, ağlayayım. Oradan para kazandı geldi çocuğum.
Maşallah.
Çocuğum onlar dolar yaptı. Zaman geçti arada.
Dolar.
Dedi ki anne dedi, senin dedi şeyin yok dedi. Altın vardı. Bozmuştuk, araba aldık ya. Anne dedi altı senin dedi parmağında yüzükleri ne yaptın dedi. Dedim yavrum dedim arabaya plaka aldık ya dedim. Hat. Onlara dedim bozdum. Yetmedi. Hatlı araba çok pahalı ya. Bana verdi şey, o dolarlar verdi. Git dedi boz. Gittim onları bozdum. Biraz da ben kendim biriktirmiştim. Gittim e, altmış gram altın aldım. Evet.
altmış gram ne demek? Şu anki mali değeri çok yüksek de.
Kalın da evet.
Bir bileziğe mi altmış gram?
İki.
İki otuzar gram.
Evet.
Klasik olması gereken.
Evet.
otuz gram altı bilezik değildir.
İki tane de yüzük aldım. İki tane de yüzük almıştım elime.
Fındık yövmiyesiyle o kadar bilezik mi alındı şimdi?
E tabi o zamanki parayla tabi alınıyordu ya. Ben, ben de biriktirdim, onu dolar yaptık ki.
Ama ben de fındık toplamışlığım var.
Evet.
Hatta Nazife teyzemin kayınvalidesi Ayşe abla kulakları çınlasın. Şakayla karışık ben fındık yiyorum diye sakız alır verirdi bana. Sakız alırdı verirdi. Bütün herkes sakız dağıtırdı. Neymiş efendim? Sakız çiğniyoruz ya, fındıktan yiyemezmişiz. Yediğimiz bir kilo fındıktan ne oldu?
Evet. Şey yaptık. O altınları yaptım, eve geldim.
Ne yaptın?
Kapının önüne oturuyorum. Bir de baktım enişte geldi, görümcemin kocası.
Eh.
Kayınço dedi bir şey söyledi mi sana dedi. Beraber enişte yani kayınço seninle. Dedim yok bir şey demedi, beraber idik dedim. Gitti. Durağa geçti. Aradan on dakika sonra geldi.
Çok heyecanlı değil mi? Çok merak ettim. on dakika sonra geldi beni.
Eşim geldi. Beraber geldiler minibüsle. Geldi aynı böyle yaptı bana. Ben sana dedi söylemedim mi ki dedi. Altınları dedi enişteye ver. Dedim ki ben ki vereceğimleri dedim kuyumcudan ben niye aldım elime taktımları? Daha çarap elimde. Niye dedim taktımları dedim vermiyorum dedi. Verler dedi bu dedi iflas etti dedi. E, toptancıya borcu var dedi alamay dedi. Un alamay dedi fırıncı.
Eşin mi fırıncılık yapıyordu?
Enişte.
Enişteye verecekmişsin altınları.
Dedim ki tabii ki.
He, hele.
Ben onları vermedim. Eşim bana çok kızdı o gün.
Neye kızacak ya?
O enişte ama.
Ne olmuş enişteye?
Eniştenin fırını kapanıyor. Un alamay toptancıda sen ne konuşuyorsun?
Nasıl sistemli? Hiç kimse kusura bakma, öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey.
Ben onları nereye attım biliyorsun? Kolumdan o çarapla beraber çıkardım attım arabanın altına. Minibüsün altına.
Gizli.
Görüp de almasın neler. Parmağımda yüzükleri de çiçeklerin altına attım.
Almasınlar diye.
Evet. Şimdi onları oğlum yaptı bana.
E anısı var. Evladın çalışmış çabala.
O onlar, o, onları, onların çok anısı var bana. Onları alabilsem.
Duruyor mu hala o bilezikler?
O, vermediler ki.
E aldılar öyle onları.
Tabii ki.
altmış gram bileziği bugün vermeye kalksa.
Ben işte, onlar attım oraya eğildi de koskocaman adam eğildi o arabanın altına da bile yarıya yattı. Oradan o bilezikleri aldı. Dedi ki Emine dedi. Kızım dedi bunlar dedi şimdi enişte diye bana bunu. Bunlar dedi ne kadar kaç gram ise dedi ben sana bunları yapıp vereceğim dedi. Elim genişlerse.
O da bu da el genişlemedi.
O aradan da iflas etti mi? Almanyalı bunlara o iflas etmiş ev ocak gitmiş. Oradan buraya geldiler. Hale baktı iyi oldu. Bankaya mangaya girdi çocuklar. Çalışıyorlar. Bankaya girdikten sonra baktım ki evinde eşyası değişti. Yani bayağı toparladılar. Hatlı araba aldılar taksi.
Ha dedim, siz elinizi ayağınızı bayağı toparladınız kendinizi. Bir gün oraya gittim. Altın bir ara düşmüş idi iki bin on beşte. Dedim ki,
Ben de altın piyasasını çok takip ediyorum ya.
<laughs> dedim ki ona, ben enişteye, enişte dedim altın çok düştü dedim. Borcu olan dedim altınları yapabilir dedim bu ara dedim.
Hatırlatma, alarm kurulmuş. Ne dedi?
Dedi ki bana para yok ki dedi, yani kimseye dedi ihtiyacı yok dedi. Niye dedim borcu olan dedim altınlar yapamayayım mı dedim. Ben rahatsızım dedim, altınlar bana lazım dedim. Doktora gideceğim dedim. Allah sana dedi sağlık versin dedi bana. Enişte. Allah huzurun olsun.
Ya. He, bir çuval un için attı, sattınız bu şeyleri.
Bak o aradan geldim eve, arayırım onu. Kafayı taktım ya, arıyorum onu. Enişte dedim, sen benim altınlarımı yapsana dedim.
Bu ses tonuyla.
otuz gram altın dedim, iki tane bilezik yapacaksın, altmış gramdan iki tane de bilezik, şey iki yüzük de alacaksın bana dedim. Yap onları dedim. Sesini alamayırım dedi bana. Tanımayırım seni.
Tünele mi girmiş?
Ya enişte dedim, sen beni nasıl tanımazsın, ben Samet'in annesiyim dedim. Bu sert şeyime bağırdım ona. Sen beni nasıl tanımazsın dedim ya, Samet'in annesiyim dedim. Sen beni niye tanımıyorsun dedim. Altınlarımı yap dedim. O gitti söylediler hanımına. Hanımı da geldi söylediler eşime. Geldi dedi altınlar iş dedi dedi. Bu ne altın işti dedi. Ben o sebeple o altınlar çocuğumun hakkıdır. Şimdi söylüyorum, eğer beni izleyse altmış gram altınlarımı yapsın. Hakkımı helal etmem, tövbe de etmem.
O altınlar buraya gelecek. Ay kurban oldum ne?
Onlar benim Samet'imin hakkıdır.
Kaç yıl geçti üzerinden?
Aradan geçti ne kadar yavrum ya, yirmi yirmi beş sene geçti neredeyse.
Sesleniyorum enişte bey. Zamanında un çuvalı için aldığınız o altınları bir bir buraya getireceksiniz efendim.
Evet.
Bu kadın hakkı, çocuğunun size bir hakkı var orada.
Ben şimdi eğer onları alırsam, yemin ediyorum onları alırsam yavrularıma vereceğim onları. Oğlumun kızına.
He torunlara.
Evet.
Ya enişte geri ver altınları ki altın değerlendi, vereceksin.
Onun hakkıdır. Onun hakkıdır. Onlar çocuğumun hayrı olsun.
Bulacağız. Şimdi ne yaptık? Hızlıca geliyorum.
Hayır.
Köftelerimi şöyle güzelce şekillendirdim. Ben bunların hepsini yapmıyorum.
Ne yapma?
Ee, sebebi de şu, bunları poşetleyelim, difrizine atalım. Sen şimdi evde üç kişisin.
Evet.
Adam başı üç köfteden.
Ya vallahi ya ben sizi yemek yiyeceksiniz diye ya.
Yok yok bak şimdi üç, altı, dokuz. iki tane de yedek var. on bir tane, hatta on ikiye tamamlayayım. Bir de misafirimiz gelirse diye üçer tane.
Ya ben ondan değil, ben siz yapıyorsunuz, yiyorsunuz diye heves etmiştim.
Aa, biz size yemek yapıyoruz. Biz aileyi yemeğe bırakıyoruz. Sonra gidiyoruz.
Hadi.
Bunu bir buzdolabı poşetiyle difrize kaldıracağım. Şöyle kenara koyuyorum.
Bunu da, bunu tutayım mı buraya?
Dök onu da. Yoğurduyla birlikte onu da güzelce karıştıracağız. Bir de çatal vereyim ben sana. Elimi yıkayayım. Ne yaptığımızı hemen hatırlatalım. Şimdi hızlıca, çünkü böreği de açacağız, fırına atacağız. Bir tava çıkarır mısın bana ablacığım?
Heh, yoğurdu da koyacağız ona. Bir çatalla da karıştıracağız onu.
Şunu tökeceğiz.
Heh, aynen. Tuzunu, bir de sarımsağını doğrayıp koyar mısın onun içine? Oh, süper. Altına böyle yoğurtlu bir sos yapıyoruz. Bunu ferahlatmak için tavayı kızdırıyorum. Bir ocak mı yamuk bir.
E düzelt daha onun bir yeri var. Otur konsana oraya. Ha.
Tavanın altını kızdırdım. Yağımı koyuyorum. Köftelerimi de şöyle bir çevirip renk alana kadar yapacağım. Ardından şuraya bir fırın kağıdı hazırlamıştık. Yağlı kağıtla. Bunu da alıyorum buraya. Bir de şimdi şu e, hep oldu buralar nane. Yerler nane. Ha böyle doğrayaydın daha buralardan dökülmeyeydi ya.
E ama sen beni konuşturdun. <laughs>
E onlar da beni konuşturuyor.
Bunu şimdi buraya koyacağız dedim.
Aynen, sarımsağı da onun içine koyacağız.
Tamam.
Dur ben şunu bir yıkayayım. Buna milföy doğrayacağım çünkü daha. Bulaşık çıkarmayayım sonuçta.
Yoğurda en çok sarımsak yakışıyor bence.
Sarımsak patlı, köz patlıcan.
Hayır, sadece sarımsak.
Sana göre öyle. Ama genele göre öyle değil. Şu köfteleri hızlıca kızartayım şöyle. Ardından milföyleri de keseceğim. Parma, serçe parmağı şeklinde böyle. Sonrasında da bunları kaplayıp üzerine yumurta sarısı sürüp çörek otu atıp fırına atacağım. Bildiğiniz bir köfte, hatta bu hamurlu bir köfte tarifi. Çok lezzetli oluyor. Altına da yoğurtlu sosu böyle yapıp bir tabağa koyacağız. Üstüne pişen milföylerle köfteleri şahane olacak. Biz bunları hızlıca yapalım. Ben bir de size örtüyü kaldırdıktan sonra güzelce burada böreği nasıl açtığımı göstereceğim. Bunları hızlıca yapıp fırına atıp geliyoruz, buradayız. Daha tatlıya geçmedik. Tatlıya sonra geçeceğiz.
Tahsin Şef köfteleri tavada hafifçe çevirip tepsiye alıyor, ardından ince uzun kestiği milföy hamurlarını köftelere kafes olacak biçimde tek tek sarıyor.
Şimdi burada köftelerimizi güzelce şekillendirdik. İçerisine kaşar peynirini koyduk. Bir de hızlıca kızarttık etrafını. Sadece renk alana kadar. İçleri pişmeyecek, fırında pişmeye devam edecek çünkü. Ardından milföylerimizi şerit şerit kestik. Sonra böyle güzel yumurta sarısıyla böyle ne yapıyoruz? Güzelce üzerine sürüyoruz.
Üzerine suluyoruz.
Renk alsın. Makyajını yapıyoruz aslında yemeğe. Kafese benziyor mu?
Evet.
Tamamdır. O zaman senden ricam çörek otunu al. Sen de bir yandan böyle çörek otunu at.
Tamam. Tamamdır.
Ya beş çayına yakışır. Ana yemek desem serviste verebilirsin. Gerçekten aparatif yenilebilecek bir yemek. iki yüz derecede ortalama on beş dakika üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Güzelce renk aldığı zaman fırından çıkartacağız. Zaten bu son yani on dakika pişerken biz büyük ihtimalle börekleri yapmış fırına atıyor oluruz. Bunu çıkartır bir şekilde ardından da böreklerimizi fırına Atarız. Sonra bir tatlı yapacağız ki.
İtalyan lokmasıymış.
Hemen de söylüyor. Ben burada biraz iştah kabartacaktım.
Milano'ya gittin mi hiç şefim?
Çok.
Gerçekten mi?
Hı hı. Portofino'ya da gittim.
Portofino mu? Vay!
Hey gidim ne sandın beni? Neyse bolca çörek otunu da attık mı? Attık. Fırına atıyorum. iki yüz derecede on beş dakika pişireceğim. Açamadım. Heh. Şöyle. Anam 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 anam.
Yani kalktın ta Kartepe'den Portofino'ya mı gittin?
Sen bir buçuk <laughs> saattir benim nereli olduğumu mu araştırıyorsun orada?
Bir an Kartepe aklıma gelmedi de.
Kalktım gittim.